Rüyada okyanus görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Okyanus görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada okyanus görmek. Okyanus rüyada sakin okyanus görmek, iş yaşamında büyük başarılar kazanmak demektir. Dalgalı okyanus görmek ise bazı sıkıntıları belirtir. Rüyada sakin okyanus görmek, iş yaşamında büyük başarılar kazanmak demektir. Dalgalı okyanus görmek ise bazı sıkıntıları belirtir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.